Suka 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 milliyet. Yedin Ali kurva suka milliyet. Hay, ben Tengo. Naber? Evet, uzun bir zamandır yokum, yaklaşık 4 gün kadar. Çünkü oyun oynayasım yok güzel kardeşlerim. Artık havalardan mıdır? Yani başka sebeplerden midir nedir bilmiyorum. Birazcık açıkçası Counter Strike'tan da sıkıldım. Yani acayip hile kaynıyor oyun. Çok kısa asıl kanal işleyişinden de bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kanal Counter Strike üzerine başladı. Ama daha sonra fark ettim ki bir konsepte, yani bir tane oyuna tıkılı kalmak gerçekten çok sıkıcı. Ben zaten oldum olası şeyi anlamam mesela. LoL oynayanlar işte adamın her videosuna bakıyorum Yasuo falan oynuyor, Zed oynuyor, ne bileyim yani böyle hani zor hero'da ustalaşmış eyvallah ama hep onu oynuyor. Ulan diyorum o kadar hero var, hiç mi sıkılmıyorsun be arkadaş onunla oynarken? Ben sıkıldım açıkçası. Çünkü Counter'da bildiğiniz gibi hilenin de önüne geçmiyorlar. Yani neredeyse her maçta hile denk gelmesi artık böyle oyundan soğuttu diyebilirim. O yüzden Steam'in de yaz indirimleri başladı bildiğiniz gibi. Bundan faydalanıp bayağı bir oyun aldım ben de. Özellikle single play oyunlar ya da işte arkadaşlarınızla beraber ilerlemeli oyunlar. Co-op tarzı oyunlar satın aldım. Onlarla devam edeceğim. Şimdi şu an az bir sayıdayız tabii ki. Şu an hiçbir şey belli değil kanalla ilgili. Yani dediğim gibi ben bugün kanalı bıraksam kimse demez yani. Aa ne oldu ya bu herif öldüm falan demez. O yüzden hani açıkçası şu an şeyi düşünüyorum. Tamam ben bu oyunları Counter oynamayayım, başka oyunları oynayayım. İzler misiniz? Bunu düşünüyorum. Şu an sayımız az dediğim gibi ama yani kanala muhabbet için mi geliyorsunuz? Eğlenceli olduğu için mi? Yoksa Counter Strike için mi geliyorsunuz? Açıkçası onu yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Onun haricinde sizle beraber yani artık takipçilerle rekabetçi oyuna girmiyorum. Bunu Steam'den yazanlara, teklif atanlara, oynamak isteyenlere de söyledim. Sağ olsunlar anlayışla karşıladılar. Neden oynamıyorum onu da söyleyeyim. Şimdi rekabetçi oyuna giriyoruz siz takipçilerle. Tabii bakın bunu kesinlikle benimle oyuna gelen herkes üstüne alınmasın. O şahıslar zaten kendilerini biliyor. Oyuna giriyoruz. Volek kullanıyorlar abi. Yani pezevenk. Hadi sen kendini önemsemiyorsun. Lan yanındaki adamı da mı önemsemiyorsun? Ya da benim zamanımı önemsemiyor musun? Önemsemiyorsun demek ki. Neyse bak sinirlendim yine, tansiyonum çıktı amına koyayım. Kısacası o yüzden rekabetçi oynamıyorum. Ne yapıyorum? VS'ye giriyorum ve girerken de diyorum ki hile açmak istersen açabilirsin. Tamamen tatminsal egonu benim üzerimde yap kardeşim. Ama gelip benim oyunumu bok etme. Benimle VS atarken hile aç, trigger aç, Mevlana aç, sikimde değil ya. Ben seninle oynarım yani. Ondan sonra da koyarım. Adam beni yendi kardeşim, helal olsun. Bilek varmış de videoyu da koyarım. Emin ol hiç o tarz egoları olan bir adam değilim. Ben kendim biliyorum çünkü. Velhasıl böyle. Anasını sikeyim. Steam indirimi diye girdik. Ben yine sinirlendim. Neyse.
<clears throat> Steam indirimlerinden bahsedelim şimdi. Evet, cüzdanlar dolu, bayram geldi, herkes mutlu. Ben de belli bir para yükledim. Bu mutluluğumu Steam'le, Gaben'la paylaştım. Ne diyor? 5 Temmuz'a kadar. Evet, hangi oyunları aldım? Gördüğünüz gibi Borderlands 2 aldım. Bu arada aldığım oyunlar eski ve yani yeni oyunlar değil. Ama hoşuma giden oyunları satın aldım. Borderlands 2 bunlardan bir tanesi. Oyun co-op tarzında, grafikleri tam olarak bu şekilde, yani animeye benzer bir grafik şekli var ve arkadaşınızla beraber girip ilerlemeli oynuyorsunuz. Serious Sam oynayan varsa, ben onu oynadım mesela co-op tarzda. Biz o oyunu oynardık. O yüzden bu oyunu söylediler bana. Ben de bunu aldım. Yani neden bu tarz oyunlar aldım dediğim gibi hile gelme olasılığı yok abi. Siktirsin gitsin yani hilecilerin hepsi. Bir adet Kopanito All Star Soccer. Bakın bu oyunu önerebilirim. Bu arada Borderlands'ı 12 liraya aldım yanlış değilsem. Kopanito All Star Soccer, bu da yaz indiriminde. Şu an 6 lira. Ben 6 liraya aldım. Bizim çocuklara da söyledim gidin alın diye. Görüldüğü gibi arkadaşlarınızla beraber bir takım oluşturuyorsunuz. Ardından karşınıza da online şekilde takım geliyor ve böyle kapışıyorsunuz. Oyun bu. Onun haricinde özel güçleriniz var. Yukarıda dolduğu zaman takımlar özel güç kullanabiliyor. Bu özel güçler değişiyor. Kimi zaman özel şut oluyor, kimi zaman işte karşı rakibi dondurma falan gibi şeyler oluyor. Zaman geçirmek için fiyatına göre de çok iyi. Ben askere gitmeden önce Infinity Games'in Türkiye'ye getirdiği freestyle futbolu oynamıştım 15 gün kadar. Çok hoşuma gitmişti. O da böyle üçerlikten oynuyordunuz. Gerçekten eğlenceli, komik anlar yaşayabileceğimiz bir oyuna benziyor. Umarım göründüğü gibidir. Payday 2 zaten biliyorsunuz ücretsiz olmuştu. O vakit eklemiştim şeye. Hala duruyor, hala yüklemedim. Portal 2'yi aldım. Portal 2 3 lira yanlış değilsem. 3 lira 10 kuruş mu ne? Gördüğünüz gibi bu oyun da yine böyle co-op tarzda. Ben bu oyun hani eski bir oyun. 2014 yapımı yanlış değilsem, daha da eski olabilir. Bunu aldım. Bu da çok ucuzdu çünkü ve bu tarz oyunları çok seviyorum ben. İşte bunların videosunu bir yandan da çekip ama tabii kısa olarak yani bir bölüm atıyorum 50 dakika sürüyor. Zaten benim oynadığım her oyun 50 dakika sürüyor da ben onu gördüğünüz gibi kesiyorum, 10 dakikaya kadar indiriyorum. Bunlar da öyle olacak yani. Hani o anlamda dediğim gibi sadece muhabbete geliyorsanız çeker koyarım. Ama şey diyorsanız yani ben Counter için buradayım diyorsanız maalesef Counter'dan çok sıkıldım. O yüzden Counter'a bir müddet ara vereceğim. Bir diğer aldığımız oyun zaten Rocket League var bende biliyorsunuz. Rocket League'i zaten bol bol oynuyorum ben. Bu da yaz indiriminde. Fiyatı hakkında bilgim yok ama bayağı inmiş. 30 liradan bayağı bir aşağıya düşmüş. Bunu da alabilirsiniz. Soruyor bazılarınız Rocket League nasıl alınır mı, oynanır mı falan. Ben keyif alıyorum birader. Yani tam böyle çerezlik oyun. Counter'da mesela çok sıkıldığım zaman giriyorum Rocket'e, bir yarım saat falan maç atıyorum.
Vücut resmen şarj ediyor kendisini tekrar. Sniper Elite ücretsiz bir oyun zaten. Bu eskilerden yani. Bunu şimdi almadım. Öyle kütüphaneme açılınca gösteriyorum. Aa bak şu oyunu çok merak ediyorum abi. Valley. Valley, Valley, Valley. Oyunun sadece trailerını izledim birader. Yani kimse bu oyunu önermedi. Zaten çok sonraki sayfalarda çıktı yani 19-20. sayfalarda çıktı indirim bölümünde. O yüzden sadece introsuna bakarak, ona güvenerek aldım. Anladığım kadarıyla şu, bizim özel güçlerimiz var. Doğada troll tarzı yaratıklarla mücadele ediyoruz ama zombi kafasındaki o FPS oyunlar gibi düşünmeyin. Şöyle bir gameplay sahnesi açayım. Oyun bu abi. Grafikleri falan bu şekilde. Yani yüksek zıplama var. Hayvan, mesela ölü hayvan var trailerında bir sahnede. Ölü ceylanı yerden kaldırıyor özel gücü sayesinde falan. Çok hoşuma gitti. İşte hopluyor mesela, atlaması yetersiz kalıyor. Bir tane ağaç var ediyor oraya. Bir tane ağaç çıkartıyor. Ağaca tutunuyor falan. O anlamda oyun beni çok çekti gerçekten. Yani bu tarz grafikleri falan da insanın, bakın burada yapacak. Hayvan ölmüş mesela. Burada güç kullanacak. Bu tarz yetenekleriniz var ve yani oyunun bu kısmı beni çok çekti gerçekten. Özgürsün abi yani. Baksana ağacı falan böyle dallandırıyor, budaklandırıyor. Bak ağaç yapıyorsun. İnşallah sıkıcı değildir yani. Bilmiyorum nasıl bir şey olacağını. Göründüğünden fazlası vardır diyelim. Onun dışında The Witcher'ı almıştım. Witcher da hala beklemede. Ben bu oyunu da oynamadım. Elimde hayvan gibi bilgisayar olmasına rağmen yani Ferrari'm var. Hız yapmıyorum yani. Witcher'ı da oynayacağım. Witcher videoya çeker mi bilmiyorum ama oynayacağım yani. Herkesin tavsiye ettiği bir oyun gerçekten. Onun dışında indirimde olan neler var? GTA 5 indirime girdi ama ne kadar indirim? 90 lira. Artık GTA 6 çıkacak zaten. Almaya çok gerek var mı bilmiyorum. GTA'da da bayağı hile varmış bu arada. Şöyle özel fırsatlar bölümüne bir girelim bakalım, evet. Counter da indirimde bakın. Counter indirime girmiş. Zaten hile vardı. Şimdi daha da fazlalaşacak bence. Ben öyle öngörüyorum. O yüzden bir müddet Counter gerçekten de oynanmaz. Benim beklediğim başka oyunlar ne var derseniz başka ne çekeceğim? Rainbow Six Siege var. Ama şu an fiyatı hala biraz pahalı. Bildiğiniz gibi hepimiz şeyi bekliyoruz bu arada. PUBG'yi bekliyoruz. PUBG indirime girmedi. Ama şöyle bir duyum aldım. Ben oyunlardan çok anlamam ya da bu sektörü çok takip etmem böyle. Haberlerini falan şey diyorlar abi. 5 Temmuz'a kadar bekleyin, paranızı saklayın. Oyunlar daha da indirime girebilir diyorlar. Genelde öyle oluyormuş çünkü. İnsanlar 2-2 gün acele ediyorlarmış, alıyorlarmış ama 5 Temmuz'a kadar atıyorum işte %50 indirimli aldığınız oyun daha da düşebiliyormuş. %70, %80 oranında düşebiliyormuş. İhtimaller içinde olduğu için söylüyorum. Kesin düşecek abi, bekleyin demiyorum. Ona dikkat. PUBG'yi alacağım. PUBG'den sonra da Overwatch'i alacağım. Overwatch'i de gerçekten grafikleri falan çok hoşuma gidiyor. Ben animede izlediğim için anime çizimlerine yakın, anime karakterlerine yakın karakterlerin olduğu oyunlar da çok ilgimi çekiyor. O yüzden benim alacaklar listem bu şekilde.
Siz de Steam'in yaz indirimlerinden faydalanıp eğer bir şeyler aldıysanız, oyun aldıysanız, stok yaptıysanız benim gibi aşağıya yazın abi. Ben aşağıya bir yorum bırakayım. Herkes o yorumun altına aldığı oyunu yazsın. Oradan birbirimize yardımcı olmuş olalım. Ben de çünkü oyunlar almak istiyorum. 13. Cuma korku oyunu tarzında Dead by Daylight'ı bitirdi biliyorsunuz 13. Cuma. Onun yerini aldı yani. PUBG H1Z1'in yerini aldı. Popülerliğini götürdü. Ondan sonra bir de Rainbow Six Siege dediğim gibi. Bu oyunları 5 Temmuz'a kadar bekleyeceğim. İndirime girerse eğer %10 bile girse çekeceğim. Girmezse öbür aya saklayacağım. Öbür aya alacağım. Video burada bitsin. Dediğim gibi Counter videoları gelecek ama rekabetçi gelir mi gelmez bilmiyorum yani. Oynayasım yok abi. Oynayasım gelirse çekerim. Onun haricinde bu videoları ama çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım izlenir. Umarım izlersiniz. Çünkü ben bu kanalı en başta dediğim gibi benimle birlikte eğlenen insanlar iletişim halinde kalmak için açmıştım. Pek öyle olmadı. Bir sonraki videoya kadar o zaman görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Adios.